Yeni Redmi Note on dört serisi yapay zekanın gücüyle ikonik kareler mottasıyla tanıtıldı. Amiral gemisi teknoloji özelliklerini orta seviyeye getirmek suretiyle ülkemizdeki liderliğini daha da pekiştirmek isteyen Xiaomi toplamda beş yeni modelle karşımıza çıkıyor. Yapay zekanın nimetlerinden kullanıcının sonuna kadar faydalandırmak için geliştirilmiş bu seride üç adet Pro modeli var ki bunlar Redmi Note on dört Pro, on dört Pro Plus, on dört Pro Plus beş G şeklinde isimlendiriliyor. Daha bütçe dostu olan modeller ise Redmi Note on dört ve Redmi Note on dört beş G olarak konumlandırılmış. Tanıtılan bu yeni modellerin tamamlayıcı aksesuarı olarak ise yepyeni özellikleriyle Redmi Watch beş akıllı saat, Redmi Buds altı Pro kulak içi kulaklıkta yer aldı. Buna ek olarak renkli göstergeli ekranıyla yüz altmış beş wattlık harika bir powerbank de vardı. on bin miliamperlik bu powerbank'in aynı anda yüz yirmi watt ve kırk beş watt hızlı şarjı destekliyor olması da dikkat çekiciydi. Onun bir küçük kardeşi diyebileceğimiz otuz üç wattlık kompakt boyutlu powerbank ise oldukça kullanışlı ve bütçe dostu gözüküyor. Zira bu model dokuz yüz yirmi dokuz T L satış fiyatıyla karşımıza çıkıyor. Peki bu yeni seride fiyatlar nasıl? Pro serisi on sekiz bin dokuz yüz doksan sekiz T L'den başlıyor, yirmi yedi bin dört yüz doksan dokuz T L'ye kadar gidiyor. Bütçe dostu olan modeller ise on iki bin dört yüz doksan dokuz T L'den başlıyor. Yeni akıllı saati Watch beş ise dört bin iki yüz kırk dokuz T L, Redmi Buds Pro altı üç bin doksan dokuz T L, Buds altı ise bin yedi yüz on dokuz T L'den satışa sunulacak. yüz altmış beş wattlık Powerbank'in satış fiyatı ise bin altı yüz elli dokuz T L olarak konumlandırılmış. Gördüğünüz gibi güçlü bir aksesuar yelpazesi, geliştirilmiş yapay zeka özellikleri ve bütçe dostu fiyatlarıyla yeni Redmi Note on dört serisini siz nasıl buldunuz? Yorumlarınızı bekliyorum.